Evet arkadaşlar, sergimize hoş geldiniz. Şimdi biz sizi ikiye ayıracağız ve grup liderlerimiz size teker teker tüm konuları. Evet arkadaşlar, Form, Maximus, Hoşbeş, Krax ve Popkek ambalajları plastik geri dönüşümüne atıyoruz. Ama kesinlikle içinde gıda olmamasına dikkat ediyoruz. İçinde gıda olursa geri dönüştüremeyiz. Onun için içinde gıda bırakmadan atacağız geri dönüşüme. Deterjan kutusu, şampuan kutusu ve temizlik malzemeleri kesinlikle plastik geri dönüşümü. Çünkü gördüğünüz gibi baştan aşağı kesinlikle plastikten yapılmış. Evet arkadaşlar, size daha önce demiştik kağıtlar kağıt geri dönüşümüne atılır ama burada bir istisnamız var. Yağ bulaşmış kağıt, yani yağlı kağıt ve mumlu kağıt kesinlikle çöpe atıyoruz. Bunun geri dönüşümü yapılamaz. Her zaman kullandığımız tuvalet kağıdı ve kağıt peçetelerimiz, çoğumuz kağıt geri dönüşümüne atıyoruz ama kağıt geri dönüşümü değil. Çöpe atıyoruz çünkü geri dönüştürülemez arkadaşlar bunlar. Brownie kapları yine kağıt olduğu için genellikle yine kağıt geri dönüşümüne atılıyor ama bir yanılgımız var. İçinde biz az önce uyardığımızda içinde gıda olmayacak demiştik. Ama içinde gördüğünüz gibi çoğu kurumuş oluyor. Bu şekilde gıda birikintisi kalıyor ve bunu temizleyemiyoruz. Onun için bu da yine çöpe atılıyor. Kağıt geri dönüşümüne değil. Az önce uyardığım gibi kağıt havlular burada var, görüyorsunuz, her zaman kullanıyorsunuz. Kağıt geri dönüşümüne değil çöpe, çünkü bunlar geri dönüştürülemez. Bantlarımız yine çöpe, kağıt geri dönüşümüne değil. Meyve ve sebze artıklarımız toprağın içine atılacak. İstiyorsanız çöpe de atabilirsiniz ama toprağın içine daha yararlı olur atarsanız. Bunu çoğunuz şey zannediyorsunuz, geri dönüştürülebilir işareti olduğunu zannediyorsunuz ama değil. Zaten bir ambalajda bunu görüyorsanız o ambalaj geri dönüştürülmüş maddeden yapılmış demektir.